Takımın bir numarası. Yedeği değil. Bir numarası yani.
Şu an küçültme falan olmasın.
<laughs>
Yani var eskiden şey vardı. Siz daha iyi hatırlarsınız, Ahmet abi daha iyi hatırlar. Gençler maçına çıkardık 1980'lerde. Bir adam çıkardı. Bakardım kaç doğumlu bu ya. Yani ben 62'liyim. Adam herhalde 58'li falan yani. 57'li falan.
Çok vardı
Hatta
Vardı işte.
küçültme eskiden. Evet.
milli takımlarda da eskiden vardı Türkiye'de. Yani o milli takımlarda herkes yapıldı ama artık o milli takımlarda böyle şeyler kalmadı.
Yapıldı zamanında.
Yani ben birebir gözlemlediğim için yani eskiden Turgay Bey de oynamış başkanımız.
Biliyorum, onu çok seyrettim ben.
Ha Turgay Bey de yaş küçültme değil. Turgay Bey gerçek yaşında.
Çok seyrettim. Ben onun yaşını da biliyorum.
Öteki abiler büyük.
61 olarak biliyorum ben Turgay Bey'i. Onun maçlarını çok seyrettim yani.
Yani mesela o zamanlara ama o günlerden sonra son 10 yıla baktığın zaman son 10-15 yılda altyapılarda öyle yaş küçültme, yaş büyütme organizasyonu yok.
Galatasaray'da oynadı.
Yok.
Milli Federasyonda izin vermiyor zaten. Ona çok titiz davranıyorlar.
Şu anda siz de bunu üzerine duruyorsunuz değil mi? Altyapıdaki küçültmelerin.
Tabii yok. Yaş yani yaş küçültme hiç yok.
Hı hı.
Zaten biraz da kendini kandırmak oluyor. Çünkü sen şimdi 19 yaşında 20 yaşında oyuncularla bir genç milli takım şeyine gidersen tabii ki kazanırsın. Çünkü o yaşlarda biraz daha küçük yaşlarda mesela yıldız yaşı 15-16 mı şu anda?
Şu anda
15-16 yıldız.
Oraya 18-19 yaş çocuklar gidersen o turnuvayı zaten kazanırsın ama bir anlamı yok.
15-16.
Çünkü oradaki o çocukları yetiştirmek daha önemli o yaştaki çocukları. Bir de oraya 18-19 yaşındaki çocuğu sokunca sen 15-16 yaşındaki çocuğun da oradaki yıldız milli takımın yerini almış oluyorsun, hakkını yemiş oluyorsun. Şu anda hiç küçültmeli oyuncu olduğunu ben altyapılara tahmin etmiyorum.
Peki bu şeyi çocuğa takıldım şimdi 90 doğumlu. Ben onun 87'li falan diye biliyorum ama
Yok, 90'lı.
90 doğumlu.
90'lı. Evet. Yani müthiş bir oyuncu yani. Geleceğin büyük yıldızı. Fundamental falan süper yani. Seyrettim ben.
Hayır mesela o yaşı çok küçük.
Ama yani inanılmaz o yaşta.
Ben Ümitler Gençler Şampiyonlarında falan da oynadı o. Ha ben dedim ya öteki 87'ler 88'liler gibi yani o yaş grubunun diye dikkat etmiştim o çocuğa ama bu sene hiç seyretmedim. Demek ki çok acayip, çok ileriye gitmiş herhalde anladığım kadarıyla.
Evet.
Ve yani bir özellikleri var. Yani benim basketbol coaching sistemimde de bu yatıyor. İşte geçen hafta da beraber izledik İlyas Koleji <laughs> Şampiyonluk Görevlisi İstanbul Ligi'ndeki. Belki izlediysen baştan sona kadar tam saha, yarı saha, dört saha baskı yaparak oynuyorlar. Ve Juvent Badalona baştan sona kadar tam saha, full court, man to man pressure defense yapıyor. Yani tam saha baskılı adam adama savunma yapıyor. Ve takım olarak yapıyor ve bunu uzunlar da double team'e gidiyor.
Takım olarak.
Uzunlar da yani baskı yapıyor oyunculara. Tam sahadan alıyorlar. Yani bütün man to man press'in bütün özelliklerini kullanarak.
Yani tabii. Telekom gibi müthiş bir takımı yani müthiş bir kadro Telekom bu farkı 20 sayı fark attıklarına göre inanılmaz bir takım olması lazım.
İşte yani Elamin yani o maçta çok yani üzüldü yani.
Ama Ankara'da çok farklı olacaktır o maç.
Evet, biz de ona inanıyoruz.
Çok merakla bekliyoruz o maçı.
Biz de ona inanıyoruz. Biz ona inanıyoruz. Yani dersini çalışmıştır mutlaka Telekom. Ona karşı gerekli tedbirleri alacaklardır. Her şeyin olduğu gibi basketbolda man to man pressure defansı, man to man baskılı adam adama savunmanın da zafiyetleri vardır. Bunları da kullanacaklardır.
Yani tecrübeni alacaklar diye düşünüyorum. Engin'cim bir şey mi söyleyecektin?
Şeyi söyleyecektim.
Söyle.
Şimdi o çocuk çok şanslı.
Rubio muydu?
Mutlaka yanındaki oyuncular da çok değerli oyuncular.
İsmi neydi?
Çuhacan.
Rubio.
Rubio.
Şimdi Rubio, şimdi biz belirli dönemlerde şimdi yanınızda iyi oyuncular varsa işte ne bileyim işte o dönemin işte milli takımın gardı Orhun'du.
Hı hı.
Milli takımın skoreri Harun'du. Şimdi işte bizim pilotumuz Marty Embre diye çok iyi bir pilotumuz vardı. Şu anda ligde gelse bence ligin en değerli 3-4 oyuncusundan bir tane olur yabancı olarak. Şimdi bu oyuncularla oynayınca onlarla uğraşırken size çok zaman kalıyor. Çok pozisyonlar kalıyor. Şimdi Harun'u iki kişi tutmaya çalışıyor. Harun çünkü teke tek de tutamazsınız. İşte Orhun guard olarak skorer guard. Şimdi diyorlar ki ya Engin abi sen saydın 15-20 atıyordun. Nasıl atıyordun? Ya onlarla uğraşırken mecburen top bana geliyordu. Ben atıyordum da atıyordum. Yoksa benim onlar gibi özel yeteneklerim yok diye. Ben daha çok müdafaa ağırlıklı oynayan bir oyuncuydum. Yanınızda iyi oyuncular varsa o çocuğun da en büyük şansı bence o. Hem çok yetenekli hem ama yanında iyi oyuncular olduğu için hep teke tek kalıyordur. Yoksa bir yani büyük oyuncu olacak. Badalona'yı ona teslim ettiklerine göre yani o guardlardan bir tanesi olacak. Çok yetenekli bir oğlan. Şuacan'ın yanında iyi abileri işte Kemal sonuna geldi bu işin. Kemal var.
Kemal Tunçeri.
Serdar abi var. Serdar Çağlar.
Serdar Çağlan senin şeyin değil o. Yani seni rahatlatacak oyuncu olarak baktığın zaman işte bir Kemal var.
Şimdi
Kemal'den de öğreneceğim bir şeyler var mutlaka ama
bundan sonraki haftalarda Harun başladığı zaman ben daha rahatlayacak yani
daha rahatlayacaklar.
Evet.
efendim. Harun abini de zaten sen oynatacaksın yani.
Yani Harun'un oynamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bir şey var. Kemal abinin ricaları var. İşte Başkan Emin Bey'in şeyi var.
Rica ederim.
Bir de Teknik Üniversitenin gizli bir şeyi var. Sempatik bir menajeri var. Ertaç arkadaşımız var.
Evet, Ertaç da burada.
Çok yakın, önemli bir şahsiyet Türk basketbolu için.
Evet. Şimdi Harun'cum sen milli takımlar genel menajeri olarak kimliğinle birkaç soru sorayım.
Tamam.
Bu sene şimdi bildiğimiz gibi milli takımın 2009'da Avrupa Şampiyonası oldu.
Evet.
2010'da da Dünya Şampiyonası Türkiye'de oynanacak. Ve Türkiye'de yer yerinden oynayacak. Yani basketbol dünya Türkiye'ye gelecek.
Evet.
Yani büyük bir olay bu, büyük bir organizasyon. Bununla ilgili çalışmalar yapıyor musunuz? Gerek kadro kurma açısından gerekse başka çalışmalar.
Şimdi tabii idari kısımda önemli olan salonların yapılması.
Biraz bilgi verir misin bize?
Biz şimdi İstanbul'da çok merkezi bir yere federasyonun bir salon yapmak istiyor. Çok güzel yani Abdi İpekçi'den biraz daha büyük.
Ve bunun için de işte çalışmalar yapıyorlar.
Ataköy mü?
Hayır, Taksim civarına olursa Beşiktaş, Taksim civarlarında bir yere inşallah.
O merkezi bir yer.
Yani işte bir arazi konusunda problemler. Onlar hallolursa salonu yapmak zaten 1-1,5 sene arasında bitiyor. Biz çünkü İspanya'ya gittik. Mallorca'da bir tane salon yapılmış Mallorca'da. Muazzam bir salon, Avrupa Şampiyonası oynayacağımız. 9 ayda bitirilmiş bu salon. İşte yaklaşık ama 50 milyon euroya mal olmuş. Bizim kadro olarak zaten Tanjeviç geldiğinden beri 2010'u hedef olarak koydu ve bütün altyapı çalışmaları orada oynayabilecek oyunculara yöneldi. Mesela geçen sene bile mesela Cenk Akyol, Hakan Demirel takımlarında çok fazla süre almasalar bile 2008, 2007 Avrupa Şampiyonası'na götürüldüler. Neden? Biraz daha tecrübe kazansınlar, bir Avrupa Şampiyonası daha yaşasınlar diye. Şimdi 2009'daki Avrupa Şampiyonası şu açıdan önemli. Biz 2010 Dünya Şampiyonası'na katılma hakkını elde etmiş durumdayız ev sahibi olduğumuz için. Ama biz bunu 2009'da da ciddi iyi bir sonuç alıp, yani 2009'da da gidip 12, 11. 12. olup bir Dünya Şampiyonası'na katılmak istemiyoruz. Orada da iyi bir sonuç alıp 2010 Şampiyonası'na, yani sırf ev sahibi olduğumuz için değil, aynı zamanda hak ettiğimiz şekilde de gelmek istiyoruz. Bu yazda milli takım programında 2009 Dünya Avrupa Şampiyonası elemeleri olacak. Eleme grubu oynayacağız.
Kimlerle oynayacağınız?
Daha belli olmadı, çekilmedi kurallar ama sanıyorum bazı takımlar işte 2000, yani Ukrayna olabilir, Bulgaristan olabilir, Çekoslovakya olabilir.
Evet.
Bu ekipler arasında ekiplerden oynayacağız.
Ya ben bir şey soru soracağım. Şimdi bu sene Avrupa Şampiyonası'nda Sırbistan Karadağ şey olarak geldi. Olduğu gibi genç oyuncularla geldi. Ve ilk turda da elendiler. Biz daha ciddi bir kadroyla gittik. Yani normal A milli takımımızla gittik. Biz de ilk 8'e kalamadık. Ama şimdi ben burada tabii eleştirenlere eleştireceğim. Yılların hep Avrupa şampiyonu Sırplar böyle bir şeyi cesaretle yaptılar da Türk milli takımı niye bunu yapmadı? Yani 2010 hedefse, şimdi bu bir soru esasında. Bu federasyona, basketbol milli takım menajeri olarak sana, genel menajer olarak sana, bütün federasyona bir soru. Türk milli takımı 2010'u hedefleyerek niye böyle bir takımla gelmedi?
Genç bir takımlar. Evet.
2010'da hedeflediğiniz oyuncularla niye gitmediniz? Yani bu bir eleştiri yani.
Şimdi şu açıdan gitmedik. Şimdi bugüne kadar hiçbir basketbol milli takımının hiçbir döneminde olimpiyatları oynamadık. 2008 Pekin olimpiyatlarına gitme hakkını Avrupa Şampiyonası'nda elde ediyorsun.
İlk 5 alı gidiyordu değil mi orada? İlk 4 mü?
Şimdi ilk 2-3 takım direkt gidiyor şu anda, ilk 3 ve 4